Efendim Söz Meclisi devam ediyor. Doğu Perinçek 23'ü sabahı IMF'yi ne yapacak?
Efendim 450 milyar dolar Türkiye dış ve iç borca batırılmış ve 60 milyar doları da aşan bir dış ticaret açığına sahip. Şimdi bir evi düşünün, devamlı açık veriyor ve hep bunu yüksek faizle borçlanarak borçlanarak kapatmaya çalışıyor. Ve Türkiye'de, dünyada da işte bu borçları veren merkez, otorite, irade sonuç itibariyle IMF yani Uluslararası Para Fonu'dur. Türkiye bunlardan gelen ekonomi politikalarına bağlanmış durumda. Problem burada. Ne dayatıyorlar bize? 5 kaldır diyoruz. 5 yoksullaştırma programı. Adam diyor ki IMF gümrüklerini kaldıracaksın. 1. 2. Paranın giriş çıkışına kontrolü kaldıracaksın. 3. Tarıma destekleri kaldıracaksın. 4. Özelleştirme, kamu iktisadını kaldıracaksın, özelleştireceksin. 5. Kamu hizmetini kaldıracaksın. Şimdi bu 5 kaldır programı Türkiye'yi yoksullaştırıyor. Bunu bize dayatan IMF. Biz ne yapıyoruz 23 Temmuz sabahı? IMF'nin bu 5 kaldır programına karşı 5 kalemizi kuruyoruz. Gümrüklerimizi tekrar dikiyoruz. Tekrar kamu iktisadi teşekküllerini özelleştirilmelerle ilgili Danıştay ve yürütmeyi durdurma kararlarını idare mahkemelerini uygulayarak o meseleyi toparlıyoruz. 3. Tarımımızı destekliyoruz. Tekrar Cumhuriyet'in kamu hizmeti işleyişini yürürlüğe sokuyoruz ve tarımımızı destekliyoruz. Yani IMF benim milli ekonomimi çökertiyor. Ben de diyorum ki milli ekonomi çökertemez. Dış ve iç borcu ne yapıyoruz? İç borçları yılda 56 milyar yeni Türk lirası iç borçlara gitmektedir. Bunu 10 yıl takside bağlıyoruz. Dış borçlar konusunda diyoruz ki bizim yıllardan beri iliğimizi sömürdünüz. Gelin bakalım sizinle yeni bir takvim yapacağız ve dış borç ödemelerini benim dış satımımın %15'inden fazlasını yapmayacağım şeklinde bir dış ticaretimize, dış satımımıza oranlayan bir çözüme oturup müzakereler yaparak bağlıyoruz.
Yani IMF'siz bir Türkiye.
Yani şimdi IMF ile tabii Türkiye'nin ilişkileri olabilir ama IMF'nin güdümünde olmayan, IMF'nin yönetmediği bir Türkiye, Ankara'dan yönetilen bir Türkiye. Türkiye'yi IMF mi yönetecek, Ankara'daki milli hükümet mi yönetecek? Sorun budur. Yoksa dünyanın çeşitli para kuruluşlarıyla, bankalarıyla, efendim uluslararası ekonomik kuruluşlarla vesaire Türkiye'nin ilişkileri olabilir. Ama bu ilişkinin türü ve tarzı çok önemli. O beni IMF yönetiyorsa benim ekonomim çöker ve çökmektedir. Onun için o andan itibaren IMF ile bize o dayatmalar temelindeki bütün ilişkilere son verilecektir. Türkiye, Türkiye'den yönetilecektir.
Şimdi izleyicilerimiz diyorlar ki size soru olarak Kemalist devrimi tamamlamak ne demektir?
Evet. Şimdi
Eski Doğu Perinçek'in proleter devrim hedefi hala geçerli mi?
evet.
Bugün söylediği milli kelimesi, milli hükümet tanımlaması neyi kapsıyor diyor.
Evet. Şimdi efendim biz 1960'lardan beri kendi adıma söyleyeyim, Milli demokratik devrimi savunuyoruz. Yani Türkiye solunun içerisinde çeşitli ayrışma ve tartışmalar olmuştu.
Evet.
Bir taraf demiştir ki önümüzde sosyalist devrimi yapacağız. Biz dedik ki hayır, Türkiye'nin önündeki çözeceği problem milli demokratik devrimdir. Yani milli tam bağımsız olacaktır, demokratik orta çağdan kurtulacaktır.
Evet.
Ve bu Kemalist devrimin programıdır. Aslında milli demokratik devrim demek Atatürk, yarım kalan Atatürk devrimini ve büyük ölçüde tahrip edilmiş ve yıkılmıştır, tamamlamak, Atatürk devrimin hedeflerine Türkiye'yi ulaştırmak. O da iki maddede özetlenebilir. Türkiye iktisadi bakımdan, kültürel bakımdan, siyasi bakımdan, askeri bakımdan, her bakımdan tam istiklali tam bağımsız olacaktır. Bir, iki, Türkiye Orta Çağ'dan kalan her türlü kurum ve ilişkilerden arındırılacak, kurtarılacaktır. Yani kimse ağanın marabası olmayacak, beyin yanaşması olmayacak, şeyhin müridi olmayacak, Çelebi'nin bilmem bağımlısı olmayacak. Özgür yurttaş, özgür yurttaş gerçekleşecek. Bu da demokratik ayağıdır Milli Demokratik Devrimin. Atatürk devrimini tamamlamak özetle budur. Doğu Perinçek 1960'lardan beri o Milli Demokratik Devrimi savunan sosyalistlerdendir. O bakımdan bir değişiklik söz konusu değildir. Hiçbir toplum önündeki sorun üzerinden atlayıp başka bir sorunu çözemez. Bakın bu çok, çok temel bir konudur. Yani İstanbul'dan Ankara'ya giderken Bolu'dan geçeceksiniz. Bolu'nun üzerinden uçup Ankara'ya geçmeniz mümkün değil. Şimdi Türkiye 1800'lerin sonlarından, ortalarından beri bir milli demokratik devrim sürecine girmiş. Yani sömürgeleşme tehdidi altında ve o sürecini Atatürk devrimiyle büyük bir atak yapmış tamamlamak için. Önüne bir hedef koymuş, bahsettiğimiz hedefler. Atatürk de bunu altı okla belirlemiş. Yani cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve ille de devrimcilik. Bu altı ok aslında bir milli demokratik devrim programıdır. Onu altı ok diye özetlemiş ve mükemmel bir özetlemedir. Ve bakın dünyada bugün geçerli olan bu. Latin Amerika'da bakıyorsunuz Chavez'ler, şunlar bunlar Bolivarcılık diyorlar. Yani bizim Atatürkçülüğümüz Latin Amerika'da Bolivarcılık. Çin'e bakıyorsunuz, uyguladığı karma ekonomi ki dehşetli başarılar kazanıyor. Bütün dünya parmak ısırıyor. O da Atatürk devrimciliğinin Çin'deki bir şeyidir, uygulamasıdır diyebiliriz. Yani neden? Çünkü bu toplumlar az çok birbirlerine benzeyen toplumlar ve önlerindeki sorunlar belli. Yani emperyalizme bağımlılıktan kurtulma sürecine girmiş ve kendi içindeki orta çağla boğuşan, cebelleşen toplumlar. Onun için hepsi için geçerli program. Atatürk'ün de bu altı ok programı o açıdan evrensel bir programdır.
Bir de size çok burada böyle soru bir grup tarafından
Evet. Yani burada şunu söyleyeyim. Sosyalisti de olsa, Kemalist diyeni de olsa, ben milliyetçiliyim, halkçıyım diyeni de olsa sonunda bunları çözecek.
bu programa ulaşılıyor diyorsunuz.
Yani bu programı yapacak. Başka yapabileceğiniz bir program yok.
Size yöneltilen böyle bir herhalde bir grup tarafından kanalize edilen bir soru var.
Buyurun.
Çokça gelmiş bu soru. Ben daha önce çok sorulduğunu gördüm bu soruya.
Evet, evet.
Sizin yanıtınızı da biliyorum ama çokça izleyicimizden geldiği için size yansıtacağım.
Lütfen. Çok rica ediyorum.
Şuradan bir tanesini seçeyim. PKK kamplarına çekilen fotoğrafları, Abdullah Öcalan'a verilen gülü Doğu Perinçek nasıl açıklayacak? Bunu ulusalcılıkla, milliyetçilikle nasıl tanımlar?
Ha, çok teşekkür ederim bunu sorduğunuz için. Ben Abdullah Öcalan'a gül vermedim. O bana verdi. O resmi yayınlayan da benim. Yani zaten bundan utanacak olsam öyle bir resmi yayınlamazdım. Şunu söyleyeyim. Ben bir gazeteci olarak tıpkı Güneri Cıvaoğlu, Fatih Altaylı, Hasan Cemal, Mehmet Ali Birand ve işte Cengiz Çandar gibi o zamanın bütün kalburüstü gazetecileri 1989, 91, 92 arasında gidip röportajlar yapmışlardı. Ben de bir siyasi partinin yöneticisi değildim o zaman ve 2000'e doğru genel yayın yönetmeni olarak o röportajı yaptım. Fakat ben şimdi bugüne kadar övünmek olmasın ve bu tür yapılan fedakarlıkların bedeli istenmez diye söylemediğim bir şey vardı, onu söyleyeyim. Ben 1980 öncesinde PKK'ya ilk şehitleri veren kurumun genel başkanıyım. 1980 öncesinde PKK asker öldürmüyordu, polis öldürmüyordu. Kimi öldürüyordu? Benim il başkanlarımı öldürdü. O zaman İşçi Köylü Partisi'nin genel başkanıydım. Benim Antep'teki il başkanım Zeki Önü, efendim Tunceli il başkanım Adil Turan'ı, Kahramanmaraş il yöneticilerim İnan Özdemir ve Mehmet Ongan'ı ve Tunceli Nazimiye ilçe başkanım, her biri birer pırlantaydı. Vatanın bütünlüğünü, birliğini savundukları için PKK tarafından öldürüldüler. Bunları öldürdü PKK. Ve o zaman PKK'nın politikasında askere yönelmek, polise yönelmek yoktu. Kime yöneldiler? Doğu bölgesinde. Sonradan bunun failleri yakalandığı zaman sıkı yönetim mahkemelerinde şu ifadeyi verdiler. Biz Doğu Perinçek'in İşçi Köylü Partisi'nin liderlerini Kürdistan amacımızın önündeki Doğu bölgesinde en önemli engeller oldukları için onları öldürdük. Şimdi bir kere yani bana bu şekilde eleştiri yapanlar bunları bilmiyorlar. Şimdi o zaman PKK'yı kim üretti?
Burada hesaplaşalım. Yani bunların Türkiye'nin kamuoyunun önüne gelmesi lazım. Türk devletinin içine yuvalanmış olan Amerika PKK'yı üretti. Ve hangi amaçla üretti? Doğudaki Türkiye'nin bütünlüğü.